Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bu videomuzda ise sorularda çıkan kaç tane ambalaj gerekir şeklindeki benzeri soru tiplerini göreceğiz. Nasıl çözmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Videoyu tamamladığınızda bu tip sorularda sorun yaşayan arkadaşlarım sorunu kalmayacaktır umarım. Soru çözümüne başlamadan önce mutlaka kitabımız yanımızda olsun. Çözerken kitap üzerine işaretlemelerimizi ve notlarımızı alalım. Evet. Öncelikle paketleme talimatına gidiyoruz bu tür sorularda. Soruda ve önermede verilen bilgilerden istenilen ambalajın kaç kilogram litre taşıyacağını tespit ediyoruz, hesap yapıyoruz. Bu şekilde gerekli hesap sonucunda ambalaj sayısını buluyoruz. Ancak bu soruları çözerken paketleme grubuna dikkat ediyoruz. Özel paketleme talimatlarına da dikkat ediyoruz. Ek zorunluluk varsa bunlara da dikkat ediyoruz. Hangi tip ambalajdan bahsettiğini kaçırmamamız gerekiyor. Dolayısıyla sorudaki bu ifadelere de dikkat etmek gerekir. Bazı sorularda da MP hükümleri dediğimiz, yani karışık ambalajlama hükümleri de devreye girebilmektedir. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet, sınavda çıkmış bir sorumuz. 1000 litre UN 2015 maddesinin ambalajlı olarak tek bir taşıma ünitesinde taşınması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Evet, ne demiştik? Sorunun videomuzun başında da paketleme talimatına gideriz. Hemen paketleme talimatını buluyoruz. P501. Sorumuzda A şıkkımızda 1N1 varil olan bir ambalaj tekli ambalajda taşınırsa en az 5 adet ambalaj kullanılmalıdır demiş. Şimdi 1N1 ambalajımız P501 talimatına gittiğimizde maksimum 250 litre taşıma kapasitesine sahip olduğunu görürüz. 1000 bölü 250'den 4 tane ambalaj yeterlidir gibi çıkabilir. Ama hemen tablonun altında ek zorunluluk ibaresine bakarsak ambalajların doldurma derecesi %90 olmalıdır der. Dolayısıyla bizim tablomuzdaki miktarımız 250 litreydi. %90 üzerine hesap yaparsak bu ambalajımız 225 litre olarak doldurulması gerekir. Gerekli hesaplamayı yaptığımızda da 5 ambalaj gerekir bize ve soruda önermedeki A şıkkındaki ifademiz doğru olur.
Tekrar aynı bu mantıkta B şıkkına baktığımızda 3B1 tekli ambalajda en az 17 adet kullanılmalıdır demiş. Maksimum 60 litre alıyor 3B1. Yine tablodan bu şıkkı da çözüyoruz. Gerekli bu %90'lık hesabı yaptığımızda 60 litrelik ambalajımız 54 doldurulacak. 18.51. Dolayısıyla da 19 ambalaj gerekir. 1H2 dış ambalajda iç ambalaj 5 litre ise bu da yine aynı mantıkta %90 olarak dolduracağımız için 4,5 litre alır. Yine gerekli hesaplamayı yaptığımızda ise 223 tane iç ambalaj gerekir buna da. C şıkkında muafiyet, herhangi bir muafiyet olmadığı için yanlış oluyor. Muafiyet olsaydı talimat, yazılı talimat olmayabilirdi ama herhangi bir muafiyet yok bununla ilgili. Peki bunu nereden bakarız? Yani böyle bir şık geldiğinde ne yapmamız gerekir? Öncelikle taşıma kategorisine bakacağız. Taşıma kategorisine göre miktar 1136'daki değerleri karşılıyorsa evet yazılı talimat olmaz deriz. Veya sınırlı veya istisnai miktarlara bakarız. Bu tutarlarda doğruysa yine yazılı talimat olmaz deriz. Ve yine özel hükme bakarız. Özel hükümde belirli şartlarda muafiyettedir şeklinde bir ibare varsa yine yazılı talimat olmaz. 1-3 kapsamındaki muafiyetlerdeki ifadelerden de mevcutsa yine bu yazılı talimatın olmayacağını biliriz. Yani bu ibarede muafiyet aramamız gerekir. E'ye baktığımızda da bu maddeyi taşıyan ambalajların hava almaması sağlanacaktır. Alması sağlanacaktır. Ek zorunlulukta bu ibare var. Buradaki husus bu ek zorunluluktaki ibare sorunu videomuzun başında bahsettiğim şekilde ek zorunluluk varsa bunlara dikkat ediyoruz. Ek zorunluluklarda genellikle bir kısıtlama olmaz. Oradaki tüm ambalajları ilgilendirir. Bir altlarda özel paketleme hükümleri olur. PP olur, BB olur. Bunlar işte belirli ambalaj, belirli maddelere göre kısıtlama yapar ama ek zorunluluk tamamıyla oradaki ambalajlarda uygulamanız gereken hususları belirtir. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Bir firma 8000 litre UN 2429 PG2 maddesini alıcıya metal iç ve 1B2 kodlu dış ambalaj, kombine ambalaj içerisinde toplam en az sayıda kaç ambalaj kullanarak gönderebilir? Şimdi hemen ne yapıyoruz? Yine maddenin tablo A'dan paketleme talimatına bakıyoruz. P504 olduğunu görürüz. P504 paketleme talimatına gittiğimizde ise şimdi soruda ne demiş? Metal iç ve 1B2 kodlu dış ambalaj. Dolayısıyla orada 4 numaralı satıra gidiyoruz. Bu ifadelerden dolayı Baktığımızda iç metal 40 litre. Dolayısıyla sorudaki miktarı böldüğümüzde 200 tane iç ambalajın bize gerekli olduğunu görürüz. Herhangi bir ek zorunluluk, bir yüzde dolum oran dolum derecesi yok. 200 tane iç ambalajı bulduk. Peki ne kadar dış ambalaj gerekli? Dış ambalajın miktarının kapasitesine baktığımızda tabloda 225 olduğunu görürüz. Hemen miktarı bölmeye kalktığımızda bu şekilde 36 tane dış ambalajın gerekli olduğu hesabını yapabiliriz. Ancak bu yanlış bir hesap olur. Niye yanlış bir hesap olur? Hemen altta yazdığım şekilde iç ambalajımız tabloda yazdığı şekilde 40 litre alıyor. Dış ambalajımız da 225 litre alıyor. Biz 40 litre üzerinden iç ambalajlarımızı doldurduğumuzda 40 litrelik ambalajımız 225 litrelik dış ambalaja şurada yaptığım hesaptan bakarsanız sadece 5 tane iç ambalaj aldığını görürsünüz. Dolayısıyla 200 bölü 5 yaparız. Buradan 40 ambalaj gereklidir dış için. Tekrar söylüyorum. Buradaki yapacağımız yanlış şu olur. 8000 litreyi dış ambalajın aldığı miktara bölüp çıkan sayı bizim dış ambalaj miktarımızı vermez. Biz bunları 40 litrelik iç ambalajlara koyuyoruz. Dolayısıyla 225 litrelik dış ambalaj kaç tane 40 litrelik iç ambalaj alır? Onu hesaplarız. Burada 5 taneyi içine tam olarak sığdırabileceğimizi buluruz. Dolayısıyla da 200 tane iç ambalajımız var. 5 taneyi dış ambalaja sığdırdığımızda 40 tane dış ambalaj bize gerekli olur. Evet, bir diğer sorumuz. Çelik sabit çıkarılamaz kapak 0A1 ince metal ambalajlı taşımacılığa yönelik aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi ince metal ambalaj dediğimizde bunların paketleme talimatı tektir R001 paketleme talimatı. Bu paketleme talimatına gittiğimizde soruyu buradan çözeceğiz. Yalnız o paketleme talimatını açtığınızda karşınıza çıkan tabloda göreceğiniz üzere genel itibariyle paketleme grubuna göre ayrılmış sütunlar bulunmakta. Yalnız litre ve kilogram olarak bu paketleme talimatında ayrı bir kısıtlamaya gitmiş. Litre olarak verdiklerini 40, kilogram olarak verdiklerinde 50 kilogram olarak doldurmamızı istemiş. Buna dikkat etmemiz gerekir. Dolayısıyla hemen baktığımızda 1324 maddemiz PG3 maddesi. Tablomuza baktığımızda da PG3 için soruda zaten bize kilogram olarak verdiğinden dolayı 50 kilogram baz alırız. 4 tane ambalaj bizim için yeterli olur. 1261 de PG2 maddesi. Baktığımızda 1261 litre olarak vermiş. 40 litre alacağımız için 2 ambalaj gereklidir. 1106 maddesi PG2 40 litre olarak alıyoruz. 3 ambalaj gerekli oluyor. 1556, 1583'te yine litre olarak verdiği için hesap yaptığımızda bu miktarlar çıkıyor. Soruda A şıkkı bizim için doğruydu. Burada dikkat edeceğimiz nokta ince metal ambalaj dediğimizde R001 paketleme talimatının olduğunu bilmemiz gerekir. Orada tek paketleme talimatıdır o. Arada tek bir tablodur, ufak bir tablo. Gözden kaçırmamak amacıyla dikkat etmemiz gerekir ve litre ve kilogram ayrımına paketleme grubuna göre miktar sınırlaması değişir bu paketleme talimatında. Evet, bir diğer sorumuz. Bir firma iç ambalajlarda bulunan 500 litre UN 1267 PG3 maddesi ile 450 litre UN 2031 maddesini bir A1 kodlu dış ambalajla birlikte ambalajlayarak göndermek istiyor. Buna göre en az kaç adet iç ve dış ambalaj gerekir demiş sorumuzda. Bu iki maddemizin de paketleme talimatına baktığımızda P001 olduğunu görürüz. 1 PG2, 1 PG3. P001 talimatına baktığımızda PG2 ve PG3 için dış ambalajın maksimum miktarını 400 kilogram olarak vermiş. Temel olarak sorunun iç ambalajıyla bizi etki etmediği için, sayımızı hesaplamamıza çok etki etmediği için baktığımızda 400 kilogram olduğu için bu toplam madde miktarımız bizim 950 kilogram litre, zaten soruda eşit olarak kabul edin demiş. 950 olur. 400 dış ambalaj miktarımız olduğu için bizim kapasitemiz olduğu için buradan 3 ambalajı buluruz. Buradaki önemli kısım, soruyu seçmemin önemli kısmı bizi bu sorunun karışık ambalaj hükümleri yani MP hükümlerine götürmesi. İki madde varsa bu şekilde bunların birlikte ambalajlanıp ambalajlanmadığına da bakmamız gerekir. Zira birlikte ambalajlanmayan bir madde, iki maddemiz olursa dolayısıyla ayrı ayrı ambalajlayacağız ve ayrı ayrı hesap yapmamız gerekir ve sayı ortaya ayrı ayrı bir sayıda çıkabilir. Bu soruda öyle bir durum yok ama iki ayrı maddemiz varsa bunlarla ilgili kaç tane ambalaj, iç ambalaj, dış ambalaj gerekiyor sorusu çıkarsa karşımıza böyle durumlarda MP hükümlerine mutlaka bakmamız gerekir. Zira bu soruyu çözerken zaten MP hükümlerine gitmediğinizde, dikkat etmediğinizde bu soruda bir bocalama yaşarsınız. Nereden şu sayıları bulabilirim diye hesap yapmak için uğraşırsınız. Özel hükümlere bakarsınız veya paketleme talimatının altındaki özel paketleme talimatlarına bakarsınız ama işin içinden çıkamazsınız. Bu soru oraya götürüyor zaten her halükarda. Ama böyle iki madde varsa mutlaka karışık ambalaja bakın. Peki karışık ambalajda gittik. İki tane maddemiz var. Aynı ambalajı koymak istiyoruz. Baktığımızda 1267 maddemizin MP19 hükmünün olduğunu görüyoruz. MP19 ne diyor? İç ambalaj başına 5 litreyi aşmayan miktarlarda diğer sınıflandırma kodlarına ait aynı sınıf maddeler veya başka sınıflara ait maddelerle ambalajlarsın diyor. O zaman MP19'dan biz iç ambalaj hesabımızı yaparız. 5 litrelik olarak bu miktarı 500 litre olduğunu gördük. 5 litrelik kaplara, iç ambalajlara koyduk. 100 tane iç ambalajımızı çıkardık. 2031 maddesine baktık. Bu maddemizin de MP15 hükmüne gidiyoruz. MP15 hükmüne baktığımızda da iç ambalaj başına 3 litreyi aşmayan miktarlarda kombine ambalaj içerisinde ambalajlanabilir demiş. Hemen alt satıra baktığımızda da diğer sınıflandırma kodlarına ait aynı sınıf maddeler veya başka sınıf maddelerle ambalajlayabilirsiniz demiş. Dolayısıyla buradaki miktarımız 450'yi de 3 litrelik iç ambalajlara böldüğümüzde toplam bizim 250 tane iç ambalaja ihtiyacımız olduğu ortaya çıkar. Miktardan zaten az önce hesaplamıştık. 3 tane de dış ambalaja biz bu maddeleri sığdırırız. Evet, ambalaj sayısı çözümlerinde, çözüm örneklerinde bu şekilde gördük. Bunlardan çok fazla çıkmıyor. Bayağı bir sınavı göz gezdirdim. Yalnız önermelerde bir iki önermede, yani komple soru olmamakla birlikte bazı önermelerde çıkabilir. Genel itibariyle çözüm şeklimiz bu şekildedir. Açıkladığım şekilde ilk son videonun başındaki açıklamalara, daha sonraki çözüm videolardaki açıklamalara baktığımızda videoyu tekrar ettiğinizde bu tür sorularda da sıkıntı yaşamazsınız. Hem bu videom olsun hem araç sayısı videosu olsun ve yine soru çözüm videoları olsun, tüm çözümleriniz eksiğiniz varsa çalışma yapmak istiyorsanız mutlaka kitapla birlikte kendiniz referansa giderek gerekli notlarınızı alarak çözerseniz sınavda hiçbir sorun sıkıntı yaşamazsınız. Bu şekilde istediğiniz soru türlerine yönelik videolar olursa onları yorumda belirtirseniz istek durumuna göre o sorularla ilgili bu şekilde soru grupları yaparak yine videolar, içerikler hazırlamaya çalışacağım. Başka videolarda görüşmek üzere.